Görmüş olduğunuz gibi kalıplarımı kumaşımın üzerine bu şekilde yerleştirdim. Kumaşım toplamda dört kat. Kalıpların etrafından şöyle yakından göstereyim. Dikiş paylarını vererek çizdim. Şimdi etraflarından kesiyorum. Elbisenin iç astarını ben bu şekilde kestim ve hazırladım. Şimdi dantelin üzerine serip tekrardan etraflarından kesiyorum. Ben bu şekilde modelime göre astarlarımı dantelin üzerine yerleştirdim. Etraflarından kesiyorum hemen. Dantelimiz de bu şekilde. İlk olarak kumaşımı şöyle ortalamam gerekiyor. Onun içinse şöyle rastgele bir koyuyorum. Ondan sonra burası atılacak. Alt kısmında kumaşın tam ortasını, yani şu görmüş olduğunuz danteli ortalamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi kumaşımın dantelinin tam ortalayarak bedenin orta kısmına denk getirdim. Bu aşağısında da bu dantelin tam ortasını bedenin ortasına bulup iğneledim. İğneledikten sonra hemen buraya şöyle pileler halinde minik minik büzgüler yapıyorum. Şöyle.
Ne kadar istiyorsanız bunu o şekilde ayarlıyorsunuz. Şu taraftan da yine aynı şekilde. Bu şekilde büzgüler yaptım. Daha sonra ise bedenimi güzelce danteli mankene giydirerek oturtmamız gereken yerleri bu şekilde bedene giydiriyoruz. Diğer tarafı da yine aynı şekilde. Şöyle zaten görüyorsunuz burayı gayet düz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi desenimi ortalayarak bedenimin üzerine yerleştirdim. Orta kısma büzgü yaptım. Yan tarafları düz bir şekilde ayarladım. Şimdi bedeni etrafından tüm fazlalıklarını keseceğim. Şimdi mankenin üzerinden bedenimi çıkardım. Ön kısmına da büzgü yaptım. Bu şekilde olmuş oldu. Arkalarım da bu şekilde hazır. Şimdi her iki yanlarını dikeceğim ve geleceğim. Elbisemin yani üst bedenimin yan dikişlerini bu şekilde yaptım. Her iki yanını da hazırladım. Sonra ise bu görmüş olduğunuz sırt iplerini ben bu şekilde bedenime iğneledim. Devamında eteğin belini diktikten sonra devam edeceğim. Daha sonra da arka ortasını kapatmak için bir diğer parçamı bu şekilde hazırladım. Onu da yine iplerini güzelce iğneledim. Burayı ve diğer tarafın dikimini yapıp geliyorum. Gibi biritlerimin dikimini yaptım. Bu parçanın da dikimini bu şekilde yaptım. Bedenimin hemen omuzlarının dikimini de yaptım. Şimdi şöyle çevireceğim. Bu kısma e, bu şekilde düzenleyip iğneledikten sonra bu parçamı şöyle düzü düzüne gelecek şekilde aşağıya şuraya bir santim kalacak kadar dikiyorum. Biritmin parçasını, yani şu arka yüz parçamı, arka ortamı bu şekilde diktim. Düz yüzü de bu şekilde olmuş oldu. Şöyle daha yakından isterseniz göstereyim. E, bedenimi bu şekilde hazırladım. Şimdi diğer parçam da bu. Bu bizim iç astarımız. İç kısmını da şu şekilde diktim. Balenler ve glob olacak şekilde dikip hazırladım. Şimdi bu parçamı alıyorum. Üst bedenimin düz yüzüne bakacak şekilde, yani düzü düzüne gelecek şekilde üst üste yerleştiriyorum. Şurayı Dümdüz yerleştirip dikiyorum. Burayı da yine aynı şekilde bir santim iki santim kalacak şekilde burayı da dikip geleceğim. Şöyle iç kısmı tamamen elbisenin düz yüzü. Ee, öncesinde de böyle yakamı dikip hazırlamıştım. Şöyle yakamı diktim, çevirdim. Şuralarını da yine kapattım. Aynı şekilde yakamı şimdi tam ortasından tutuyorum. Üst bedenimin, yani iç astar değil, üst bedenimin tam ortasına iğneliyorum. Ve şimdi bu yakayı tamamen yakaya düzgün bir şekilde oturtacağım. Ben yakamı tamamen bu şekilde iğneledim. Bu düz yüzüne iğneledim. Astarım da yine aynı şekilde duruyor. Astarımı da yine aynı şekilde üzerine iğneliyorum. Hanımlar, görmüş olduğunuz gibi dantelimi kumaşımın üzerine serdim. Bunlar benim kollarım. Şu tepe bölgesine şöyle görmüş olduğunuz gibi büzgülerini yaptım. Öncesinde hazırladım. Şimdi ise kollarımın yanlarını dikeceğim. Kollarımı bu şekilde katlıyorum. Yanlarını dikeceğim. Ee, yakamı ben bu şekilde taktım. Şöyle iç kısmını da göstereyim. Gayet astarı takıldı ve temiz bir yaka olmuş oldu. Yakam bu şekilde. Şimdi ise kollara geçiyoruz. Kollarımın tepe bölgesine büzgüler yapmıştım zaten. Şimdi kollarımı bedene iğneleyeceğim. İğneledikten sonra dikimini yapıp geleceğim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi eteğimi ben bu şekilde yere serdim. Tamamını hazırladım. Bel kısmının orta kısmında da şöyle bir büzgü yaptım. Şurası büzgü. Elbisenin bedeninde ön kısmında büzgü var. Bedenimin kollarını zaten öncesinde taktım, hazırladım. Tamamı bu şekilde. E, eteğin belini ve bedenin belini birleştireceğim. Birbirine iğneleyeceğim. İğnelediğim yerden de dikimini yapacağım. Hanımlar, elbisemin bel kısmını bu şekilde diktim. Görmüş olduğunuz gibi hazırladım. Dikimini yaptıktan sonra şöyle görmüş olduğunuz gibi taş işlemelerle işledim. Onları da şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde hazır satılan taşlar var. Bunlar boy boy, istediğiniz boyda, istediğiniz şekilde alabiliyorsunuz bu şekilde. Bunlarla ben bu bel kısmını elimde iğneyle işledim. Daha sonra ise elbisenin arkasını düz bir şekilde kapattım ve etek ucuna bu şekilde gren diktim. Astarın etek ucunu dikmedim. Sadece overlock çekip bıraktım. Etek ucu grenim de bu şekilde.
Elbisenin kol ağızlarında herhangi bir dikiş yok. Orası da yine astar kısmı overlock olacak şekilde bitirdim. Hanımlar, elbise bu kadar. Tamamı bitti. Bir sonraki aşamada ise elbisenin omuzları için pelerin çalışması yapacağım. Onun da videosunu zaten çekip göstereceğim sizlere.